Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ee, dilerseniz ilk olarak son yirmi dört saatte neler oldu onlara bir bakalım. Son yirmi dört saatte fiyatta yüzde bir virgül elli dörtlük düşüş görüyoruz. Bununla birlikte hacimde de yine yüzde iki virgül yetmiş üçlük düşüş var. Ee, bir milyar otuz dört milyon dolar seviyelerinde şu anda X R P'nin hacmi. Ama genel çapta baktığımızda piyasalarda da hacim açısından ve fiyat açısından düşüşler görüyoruz. Özellikle son yirmi dört saatteki hacme baktığımızda yüzde dört virgül otuz yedilik düşüş var. kırk dokuz milyar dolar seviyesine hacim çekilmiş durumda ve market cap'e de baktığımızda yüzde sıfır virgül kırk yedilik bir düşüş görüyoruz. Ee, yedi günlük tabloya bakalım isterseniz X R P için. Ee, birazcık aşağı eğimli bir, e, ivme görüyoruz. yüzde iki virgül yetmiş beşlik zaten bir düşüş olduğunu görüyoruz. Aylık çapta baktığımızda yüzde yedi virgül seksen üçlük yükselişler var. Fakat daha da yukarı seviyeleri, yani baktığımızda yetmiş iki sent yetmiş üç sent seviyelerinde görmüştük bu ay içerisinde ama ne yazık ki onlar kademe kademe düşüşü, e, yaşattı bizlere. E, ilerleyen süreçte X R P'de neler ol-, olacak? Dilerseniz haberimize geçelim. E, Cointürk nokta com'un haberi arkadaşlar. X R P coin şimdi bir dolar olabilir mi diye bir başlık görüyoruz. Kripto para piyasalarında yeniden rally rüzgarları esiyor ve Bitcoin otuz sekiz bin dolarlık direnç bölgesini aştı. Zorlu dirençlerin istikrarlı biçimde aşılması altcoin yatırımcılarının da, e, Aralık ayına dair umut, umutlarını arttırıyor. X R P coin yeniden sıfır virgül altmış doları geri aldı. Peki sıradaki hedef ne? Güncel veriler neye işaret ediyor? Güncel teknik okumaları ve fiyata dair beklentileri ele alalım demiş. Ripple X R P coin. S E C davası nedeniyle zorlu aylar yaşayan X R P coin için artık yolun sonu görünüyor. Özet kararın ardından toplu temyiz sürecinde de S E C eğer mağlubiyet yaşarsa o beklenen geri dönüş başlayabilir. Peki kısa ve orta vadede durum ne? Ripple altın oran direncini yani sıfır virgül yetmiş beş dolarda, e, kırmak için mücadele etti ancak şimdilik üstünde uzun vadeli kapanışlar göremedi. Ripple kısa bir süre önce sıfır virgül otuz sekiz iki üç yüz seksen iki Fibonacci destek seviyesine yaklaşık sıfır virgül beş yüz yetmiş iki dolarda dokundu. Teknik cephede düzeltme devam etse de burada gelen tepki yükselişinin B T C desteğinden yararlanmış olması net bir geri dönüşe işaret ediyor. Eğer Bitcoin otuz sekiz bin dolar üzerindeki kapanışlarını sürdürür ve kırk bin doları hedeflerse X R P coin fiyatı sıfır virgül altı dolar altını unutabilir. Fakat büyük bir sürpriz gelişmeyle Bitcoin hızlı düşüş yaşarsa X R P coin teknik olarak sıfır virgül kırk altı dolara kadar gerileyebilir denmiş.
X R P Coin fiyat tahminleri. Teknik göstergelerin karmaşık sinyaller verdiğinden bahsettik. Buna, buna rağmen E M A'ların günlük grafikte hala Golden Cross ile yükselişe işaret ettiğini unutmamalıyız. M A C D histogramı da, e, yükselişi destekliyor. Bitcoin paritesinde sıfır virgül sıfır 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 yüz elli beş seviyesine düşen fiyat, e, yazı hazırlandığı sırada dört sıfır on altının üzerine çıkmıştı. Eğer artış sürerse dört sıfır yirmi dokuz seviyesindeki direnç test edilebilir denmiş. E, X R P Coin için bu ilk haberimizde arkadaşlar bir dolar olabilir mi üzerine kısa ve orta vadedeki, e, tahminlerini belirtmişler ve bir diğer haberimiz coinfinance nokta com'un haberi. X R P balinaları korkutan hamlelerine devam ediyor. Yaşanan son gelişmeler ne anlama geliyor? X R P son zamanlarda oldukça dikkat çeken hareketler sergilerken bu faaliyetlerine bugün de devam etti. On-chain verilerine göre bir balina kırk altı milyondan fazla token'ı merkezi borsalara aktararak dikkat çekti. Fiyat ise bu hareket öncesinde bir düşüş hareketine başlamıştı. Whale Alert kısa bir süre önce balina transferlerini detaylandırdı. Tüm bu işlemler arasında ise iki balinanın verileri en çok dikkat çekenlerden oldu. İlk işlem, e, şu cüzdanda adlı bilinmeyen bir cüzdan tarafından gerçekleştirilmiş ve yirmi beş nokta on milyon X R P merkezi bir borsa olan Bitstamp'e aktarılmıştır. Bitstamp'e aktarılan token miktarı toplamda on beş virgül yirmi dokuz milyon dolarlık değere sahip. Buna ek olarak sektördeki katılımcıların dikkatini çeken ikinci işlem on sekiz virgül elli milyon X R P'nin bir başka borsa olan Bitso'ya aktarılması oldu. Coinfinance nokta com olarak bildirdiğimiz üzere yukarıda bahsedilen aynı bilinmeyen cüzdanın varlıklarını Bitso'ya aktardığı kaydedildi. X R P'nin borsalara transfer edilmesinin ardından token fi-, fiyatı da hafif bir düşüş kaydetti. X R P'nin tanık olduğu fiyat düşüşü son zamanlarda varlığın merkezi borsalara transferleriyle, e, oldukça uyumlu ilerliyor. Bu yazının yazıldığı sırada X R P fiyatı son yirmi dört saat içinde sıfır virgül elli birlik hafif bir düşüş yaşayarak sıfır virgül altmış elli üç dolardan, e, dolar olarak kaydedildi. Ayrıca token geçtiğimiz hafta, e, bir, yüzde bir virgül sıfır altılık hafif bir düşüş ve aylık yüzde dört virgül yirmi sekizlik bir düşüş kaydetti denmiş. Ee, onun dışında ayrıca sektörün önde gelen kripto analistlerinden biri olan Dark Defender, topluluğun varlığın birinci dalgayı tamamlayarak yirmi dört Kasım'da sıfır virgül altmış altı dolar seviyesine ulaşmasını beklediğini belirtti. Daha sonra birinci dalga yirmi altı Kasım'da sıfır virgül altmış dört dolara ulaştı. Ayrıca Ripple topluluğu birinci dalgadan sonra bir geri çekilme bekledi ve sıfır virgül beş dolara çekildi.
Ancak fiyat şu an sıfır virgül yetmiş beş dolara hedeflese de işler pek olumlu seyretmiyor denmiş. Ee, kısa vadede baktığımızda evet, e, balinaların artık yavaş yavaş, e, düşüş sebebiyle satışlara başladığını söyleyebiliriz ki şöyle görüyorsunuz zaten bugün içerisinde sabah saatlerinden itibaren ufak bir düşüş gelmiş. Bunun kalıcı bir şey olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Tabii, e, bir düzeltme yaşıyor, bir düzeltme içerisine girmiş durumda. Bu sene içerisinde güzel yükselişler gördük X R P'de, görüyorsunuz mesela buralarda seksen iki sent seviyelerine kadar yükselişler görmüştük. Sonrasında gerek Bitcoin sebeple gerek işte S E C temyiz başvurusu nedeniyle bir düşüş gelmişti. Sonrasında yine bir yatay süreç görmüştük. Şimdi yeniden geçtiğimiz günlerde bir yükseliş görmüştük yetmiş iki sent seviyelerine kadar. Ama bulunduğumuz noktada yeniden bir düzeltme içerisine girdi. İlerleyen süreçte gerek işte X R P'nin S E C ile olan davası, gerek Bitcoin Spot E T F başvuruları, gerek Bitcoin halvingi, bunların hepsi bir beklenti oluşturuyor ve ilerleyen süreçte bu beklentinin de fiyatı satın alacağını düşünüyorum. Bunları hep birlikte ilerleyen süreçte göreceğiz. Şu an için haberler bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, M E X C Global borsası Türkiye'deki kullanıcılarına özel yeni bir etkinlikte bizlerin karşısında. Görebileceğiniz üzere M E X C Türkiye'ye özel yirmi U S D T ve yanında beş M X daha bir ödül sağlıyor. Bunlarla ilgili detayları sizlere paylaşacağım. İlk olarak yapmanız gereken çok basit. Açıklamadaki linkten M E X C Global borsasına kayıt olmanız yeterli ve ardından K Y C doğrulamasını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bununla birlikte sizlere yirmi U S D T'lik bir vadeli işlem bonusu veriyor. Bu va-, yirmi dolarlık vadeli işlem bonusu ile birlikte kazandığınız parayı rahatlıkla çekebiliyorsunuz. Bununla birlikte eğer vadeli işlem hacminiz on beş bin dolara ulaşırsa ve elli U S D T'lik net ya-, yatırma miktarına sahipseniz beş M X daha ödül kazanıyorsunuz. Bunlar M E X C Global borsasının Türkiye'ye özel uyguladığı ödüller arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olur. Şimdi videomuza geçiyoruz.